Değerli dostlar, yeni videomdan hepinize selamlar, saygılar. Şu anda TEKNOFEST iki bin yirmi beşteyim. Biliyorsunuz kanalımda şu anda İstanbul surlarını tamamını gezdiğim videoları paylaşıyorum. O videoların arasına güncel olduğu için böyle bir video eklemek istedim. TEKNOFEST gerçekten dünyanın en büyük festivali. Yani dünyada bu kadar büyük bir festival yok. Yani yoktur demiyorum, yok. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir festival yok. Burası bir havacılık festivali gibi akla geliyor. Yani orada gidip uçakları göreceğiz. Hayır, ülkemizdeki bütün gelişmeleri A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa hepsini burada görebiliyorsunuz. Bakın mesela burada hemen karşımızda TOGG'un tanıtım standı var. Bu TOGG'un yeni çıkan modelini burada gösteriyorlar. Burayı önce şöyle bir görelim. Kısa bir video olacak değerli dostlar. Ben iki bin yirmi üçte yedi tane buradan video yapmıştım. Bu sefer öyle yapmayacağım. Ee, böyle kısa bir videoyla buraya atlamak istemedim. Böyle bir kısa videomuz olsun istedim. Şuradan. Evet, yeni TOGG'umuz. Evet değerli dostlar. İnşallah yakında bunu sokaklarda her yerde zaten göreceğiz. Çocukluğumuzdan beri bize öğretilen şuydu: yapamazlar, yaptırmazlar, bize bunları yaptırmazlar. Biz bunlarla büyüdük. Yani bu ninilerle büyüdük. Bizi bu ninilerle uyuttular. Ama şimdi birileri çıkmış bizi uyandırıyor. Hayır diyor, yapabilirsiniz. Onlar yapıyorsa siz niye yapamıyorsunuz? Biz niye yapamayalım? Değerli dostlar, bu videonun teması bu olsun. Yani birileri yapıyorsa biz niye yapamayalım? Ya onların bir özelliği mi var? Yani tövbe haşa, Allah onları özel mi yaratmış? Hayır. Bakın burada uçuş gösterileri var. Değerli dostlar, gerçekten buraya gelmeyen, burayı görmeyen, bu havayı teneffüs etmeyen, e, bütün kardeşlerimiz, bütün arkadaşlarımız çok şey kaçırıyor.
Dünyanın en büyük festivali diyorum. Bu sene daha bir coşkulu, daha büyük, daha fazla stand var, daha fazla tanıtım var. E, çok sayıda öğrenciler buraya getirilerek onlara buralar gezdiriliyor öğretmenleri tarafından. Yani dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak. Böyle kısaca buradan bir video yapmış olmak için ben bunu yapıyorum. Emin olun standları falan gezsem, yani buraya gelsem dört beş günlük video olur yani. O, o kadar söyleyeyim yani. Değerli dostlar, şaşırtıcı olan bir şey var ki bu kadar şey buraya nasıl yapılmış? Bu kaç kişilik, kaç bin kişilik bir organizasyon. Hani bazıları eleştirir ya, yani artık burada eleştirenler de e, şöyle bir aynaya baktıklarında kendileri dahi gülerler yani. Burayı eleştirmenin de yolu yok arkadaş. Yani <laughs> ya, neymiş, ne diyeceksiniz yani buraya bulduğunuz bahaneye kendileri dahi gülerler. Yerli uçaklarımız, milli uçaklarımız, helikopterlerimiz, yerli arabamız. Değerli dostlar, yani şu karşıda gördüğünüz e, çadırlarda yarışmalar yapılıyor. Bakın şurada drone yarışları yapılıyor. Gençlerimiz kendi yaptıkları dronları uçuruyorlar. Onları programlamalarını yapıyorlar. Proje üretiyorlar. Tarımla alakalı, ormanla alakalı, aklınıza ne gelirse sağlıkla alakalı gençlerimiz projeler üretiyorlar. Yani bu çocuklarımız, teşekkür ederim, sağ olun. Yani bu çocuklar burada bir şeyler yapılabileceğini görüyorlar. Kendi ülkelerinde neler yapabileceklerini görüyorlar. Yapıcı medya. <laughs> Evet. Can çocuklar, can. İnşallah çok şey yapacaklar. Çok güzel şeyler yapacaklar. Ya bu coşku dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Bayraktar T B iki uçaklarımız. Değerli dostlar, emin olun yani aklıma dahi gelmiyor. Yani bu, ya, öyle bir şaşkınız ki.
Buraya geldiğiniz zaman Atak helikopterlerinden tutun A'dan Z'ye bütün gelişmeleri burada gelip görebiliyorsunuz. Bütün havacılık firmalarımız burada. Roketsan, Ataksan, Aselsan, A'dan Z'ye, Anadolu Ajansı, T R T. Yani içeriler çok kalabalık değerli dostlar. Yani emin olun girmek istemiyorum. Burada simülatörler var. Bakın ileride bir abimiz paraşüt simülatörü deniyor, deneyimliyor.
Bolluca Ticaret, Mesleki ve Teknoloji Anadolu Lisesi öğretmenlerine sesleniyorum.
Yani
Öğrenciniz Reyhan Zehra. Reyhan Zehra şu anda TEKNOFEST ana sahnesinin orada sizleri kaybetmiş. Bolluca Ticaret, Mesleki ve Teknoloji öğretmenlerine sesleniyorum.
evet, gördüğünüz gibi burası Havelsan. Şöyle azıcık bir içeri girip öbür kapıdan hemen çıkayım.
Bu ne oğlum?
Değerli dostlar, ben videomu çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi detaylı bir video yapmıyorum. Ee, buradan sadece burada olduğumu, buranın olduğunu, böyle bir şeyin olduğunu, dünyanın en büyük festivalinin, bırakın festivalini, dünyanın en büyük teknoloji festivalinin ülkemizde yapılıyor olduğunu sizlere böyle kısaca bir göstermek istedim. Araştırın. TEKNOFEST nedir? Zaten göreceksiniz. Benim abartmadığımı zaten göreceksiniz. Benim yok böyle müthiş demem, aa süper demem falan değil. Ya burası gerçekten müthiş. Burası gerçekten süper. Gerçekten olağanüstü. Ya ben elli beş yaşındayım. Ben ülkemizde böyle bir şey görebileceğimi, yani ne bileyim bundan on yıl on beş yıl önce söylenseydi emin olun hiç kimse buna be-, beni inandıramazdı. Hadi oradan derdim ya, yürü git. Kafa mı yapıyorsun derdim. Ayakları yere basmayan festival TEKNOFEST. Demin bir şarkı çalıyordu. Şarkıda, e, uçakların isimlerini söylüyor. Cezeri'yi biz yaptık, Ataksan'ı biz yaptık. Yani, e, aklımda değil, özür dilerim. Ama yani, e, o kadar güzel TEKNOFEST şarkıları var ki eminim YouTube'da vardır. E, izleyin, tavsiye ederim. E, YouTube'da burada sürekli canlı yayın yapılıyor. Sanırım onlar, e, Şeyde kayıtta olacaktır. Oradan da daha detaylı incelersiniz. Bakın çok uzaktan görüyorum bir helikopter. Altında askerlerimiz asılı. Az sonra gelip buranın üzerinden geçiş yapacaklar. Ben videomu değerli dostlar bitiriyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bakın burada tarım teknolojileri. Yani dediğim gibi burada sadece havacılık yok. Tarım teknolojilerinin bir standı var. Evet, iyi günler diliyorum.